Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel efsane bir videoyla tekrardan ben bugün sizlerle beraber Instagram'daki takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz ki bir deneme hesabı değil aslında, bir kendi hesabımız, aslında çok fazla kullanmıyoruz. Yine de bakıyoruz 36.400 takipçimiz var. Yine hemen bir bakalım takipçiler, yani biraz önce biraz gönderdim, hemen geldi arkadaşlar. Halen de gelmeye devam ediyor. Bizler bunların hepsini esemanbayiniz.com sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hemen kayıt ol kısmına geldik. Burada bizlerden sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı istiyor. Ad, soyad, e-posta, telefon ve şifre. Son olarak kaydola basıyorsunuz. Anında kaydınız gerçekleşiyor. Şimdi hemen girişim yapacağım. Daha net görebilmemiz adına hemen girişimizi yaptık. Dostlarım, sisteme baktığımızda sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları da o kadar ucuz ki. Yani gördüğümüzde ne demek istediğimi anlayacaksınız. En aşağıda üyelerimize özel ücretsiz hizmetler mevcuttur. Hemen baktığımızda burada zaten ücretsiz hizmetlerden de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bakiye ihtiyacımız var. Direkt sağ üst köşedeki 3 çizgiye basıyoruz. Bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde ise kredi kartı, banka kartı, havale, EFT ve kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutar, telefon numarası ve güvenli ödeme yap. Anında ödememiz gerçekleşiyor. Hemen Instagram takipçiye bakacağız. Dostlarım, burada Instagram için mesela Türk takipçi var. Türk'ten tutun ta ki yani 365 güne kadar mevcuttur. Türk gerçek var. Aynı şekilde kadın var. Gelip tek tek bakabilirsiniz. Hangisi sizlere daha uygunsa onu satın alabilirsiniz. Hemen seçtik. 100 TL 1000 adet alabiliyorsunuz. Burada hani ayarlar kısmından yapmanız gereken şeyler var. Onları dikkate alın lütfen. Link yerine kullanıcı adımızı giriyoruz. Miktar hemen bir 100 adet deneme amaçlı pardon <laughs> yanlış oldu. 100 adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş oluştur dediğimizde zaten sipariş anında oluşuyor arkadaşlar. Ne alıyorsak da alalım, en fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Fazla bekletme, iptal etme söz konusu da olamaz. Sistem öyle bir sistem değil. Video içerisinde gelen tüm takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Bir sorun yaşarsanız sağ altta görüyorsunuz canlı destek butonu var. Yine burada aynı şekilde WhatsApp butonu var sağ üstte. Destek kısmı var. Gelip buradan destek kısmına dolaşabilirsiniz. Herhangi bir sorun da yaşamayacaksınız. Yani yine de söylemek istedim. Şey yapalım. Tamam. Videoyu durduralım uzamasın diye. Tüm takipçiler gelsin. Gelen takipçileri görürüz. Sonra videomuzu tamamen kapatırız. Dostlarım, hızlı bir şekilde direkt bildirimler kısmına baktığımızda gelen takipçilerin hepsini gördük. Sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.